Bugün ilk defa Roblox videosu çekiyoruz. Bugün ilk önce arkadaşlarımı tanıtacağım, sonra oyuna gireceğiz. İlk arkadaşım Yusuf STC TR, sonra Yasin Ömer var, Ahmet Ferreira var, Prem Sem Ses var, Ecrin Zuzu var, Ela var, Kitty Dilara var, Tuana var, Anliko var, Ceren Serinkaya var, Ece var. Sonra Ece Armina var, Eylule var, Kumsal Legend var, Monkestra var, Serah var, Türk Semih var. O benim okul arkadaşım arkadaşlar. MYTK var, Yol Eymen var, Yol Semih var. Böyle arkadaşlar. 20 tane arkadaşım var. Şimdi oyuna giriyoruz. İsmi Karnaval, yani Luna Park gibi bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar açılmasını bekliyorum. Açılır inşallah. Hadi arkadaşım açıl be. Yu. 3 mü? Ana 3 dedim. Birincisi bitti dedi. Bir ikincisi de biter arkadaşlar. Ana bitti. Ne arkadaşlar? Arkadaşlar ben çöpleri topluyorum. Bunlar üzülüyor arkadaşlar. Bunların kafası yok. Bak benim müşterilerim var. Bak arkadaşlar. Şu %58'e bakın. Şimdi ben bir de çöpe şey yapacağım arkadaşlar. Çöpü temizliyorum bak. Bir seviniyorlar bir sevmiyorlar. Bak paramızı çekelim. Arkadaşlar gidiyoruz. Evet şuradaki parayı da alalım. Arkadaşlar bir ilk bekleyin. Ay arkadaşlar ben ne yapacağım? Arkadaşlar ana arkadaşlar ay. Ay ben ilk önce yemek yeri yapacağım. Arkadaşlar şurayı da açayım. Arkadaşlar şurayı çok merak ettim. O yüzden onu bir açalım. Bunları da açalım arkadaşlar. Oha yuh. Benim o kadar param olsa ben buraya almazdım arkadaşlar. Giderdim ev falan alırdım. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. İlk defa Roblox videosu çekiyorum. Arkadaşlar ben utandığım için Roblox videosu çekemiyordum. Aslında telefonumda vardı. PUBG çekmek istedim. O yüzden onları çekiyordum arkadaşlar. Şurayı bitireceğim arkadaşlar. Bitirmeye çalışacağım. Biter inşallah. Burası nerede bitiyor? İçinde de yerler varmış arkadaşlar. Görmedim.
Şu yeşil olan başka bir alana açtırıyor arkadaşlar. Yani ona bir bakmanıza gerek yok. Diğer alan 145 yazıyor. Bakın şurada 145. Sonraki butonu göster olan yerin bir altında. Öyle arkadaşlar. Ben şu dekorasyonu da aldıktan sonra burası bitecek arkadaşlar. Öyle. Arkadaşlar bakın karakterimde Robux'um yok çünkü oyunda. Olsaydı aslında mutlu olabilirdim. Ama yok arkadaşlar. Keşke olsaydı. Arkadaşlar bakın köpek geleceğim. Yine köpeğim de oldu arkadaşlar. Çok tatlı köpeğe baksanıza. Arkadaşlar bak bunu sevince de hep çıkartıyor. Çok tatlı bir köpek. Köpekler çok tatlı arkadaşlar bu oyunda. Kediler de tatlı. Buradaki bütün hayvanlar çok tatlı arkadaşlar bu oyunda. İyi ki bu oyunu yapmışlar. Arkadaşlar kaç istiyormuş? Vallahi 145 istiyormuş. Hemen ben bir kaçırayım diyeyim arkadaşlar. Ay yani kasım derken parayı alayım demek istedim arkadaşlar. Bugün bunu bitirmeye çalışacağım. Bitiremezsem bir 3, 4. bölgeye kadar geçelim. 2 bölgeye geçelim. Hadi bakın şimdi azalıyor mu? Bak azalmıyor. Çok sevindi. Benim oynadığımda sevinmiyordu. Hamburgerci falan açtık arkadaşlar öyle. Evet arkadaşlar açıyoruz. Burası bitiyor mu? Ve bitiyor. Yok. Bu kadar o dışarıdaki görselleri şey yapıyor. Onu almayacağım. Helikopter de var oyunda. O Robux'u. Benim de Robux'um yok. 0 Robux'um var arkadaşlar. Olsaydı alabilirdik ama o yok arkadaşlar. Robux kasamıyorum arkadaşlar. Oyunda Robux kazanamıyorum. Robux'ta oyunlar var ama kimse simimi sevmiyor, almıyor. O yüzden ben de Robux kazanamıyorum. O yüzden arkadaşlar şu dükkanı kaç istiyormuş? 23K. Bende o kadar para var arkadaşlar. Arkadaşlar ne için? Arkadaşlar iki bölümde oyuncak yeri yapacağım. Yemek bölümleri fazla oldu. Ben de şu iki bölümde oyuncak bölümü açayım. Yani bir şey alma. Ondan sonra da diğer iki bölümü de elbiseci falan açayım arkadaşlar.
Ana param yetmedi arkadaşlar ya. Paramı çek. Ve bu oyunda 1 milyon falan da var. O yüzden valla ana burasının bitmesi için 16 pay. Buradan bir şey alabiliyorsun. Ben de şu anda şu kalpler var. Şu yıldızı alacağım arkadaşlar. Bakın arkamdan yıldız çıkıyor. Bu güzel bir olmuş. Bunu çok beğendim arkadaşlar ben. Sizde de böyle biletler varsa alabilirsiniz arkadaşlar. Aa, arkadaşlar ben şu tarihçiyi açacağım. Tarih çıktı. İnşallah bugün biter diyeceğim de zaten bu 2 dakika biter bu. Ana alamadım ben bunu ya. Anam zannettim. Ana param yetmiyor. Param bitti arkadaşlar. Bu kralcı şapka yerini açınca bu dükkan bitiyor. Hemen açmak istiyorum. Bir kendime şey yapacağım arkadaşlar. Ya bu ne be? Beğenmedim bu. Aa bak bu güzel oldu. Kral şeyi geldi. Bir de tam saçım olsa erkek saçı olurdu valla. Aynı kral gibi gözükürdüm. <laughs> Komik olurdu. 27 kaymış. Onu da alayım. Aa bak buna da bunu açalım. Arkadaşlar bundan sonra karıştıracağım. Bu iki bölümü yaptıktan sonra yemek bölümü açacağım yine. Çünkü yemekler bir sürü yemek yeri aslında iki bölüm yemek yeri açmıştım ben. Onlar kalsın, oradan yemek yerler, alırlar. Buradan da eğlensinler. Püh! Ve ben çöpleri toplamıyor mu? Topluyor. 58'e düşmüşler bunun yüksekliği. Mallar ya. Valla bunlar mal. Çöpleri topluyorum, üzülüyorlar. Salak bunlar. Oyundakiler. Bu oyundaki müşteriler. Tam bir salak ya. Burası neymiş? Bakayım, merak ettim. Aa, hoparlörcü. Güzelmiş, beğendim. Ay burası gitar yalan filan satıyorlar. Müzikal eşyalara bakayım. Ana bakayım, arkamda mı oluyor? Ana bu gitar çok güzelmiş, kalsın böyle. Bakın şu dekorasyonu da alalım.
Şimdi şuraya paramız yeter mi? Bakayım bir. 30K. Bende o kadar para var. Alayım. Şu şişeyi açacağım. Param yetmiyor. O yüzden hemen gidip para alacağım. Her taraftan para alacağım arkadaşlar ben bir. Kim kaç tane birikmiş. Almadığınız yerlerden çok birikiyor. Başka oyunlar gibi başka bir yere geçerseniz oradaki para azalmıyor. <coughs> Arkadaşlar hapşırıyorum o kadar. Arkadaşlar ben bir ikinci yere gideyim. Ay, ikinci renk şuradaydı, onu alayım. 53K birikmiş, iyi. Şu çöpü temizliyorum. Aa, bak sevindiler bu sefer. Ve birinci yere gidiyoruz. Birinci yerden de iyi birikmiş. 445K mı oldu arkadaşlar? K 1000 demek arkadaşlar. Öyle. Ben şu tuvaletin teleport olduğunu daha yeni öğrendim. Şuradaki parayı çektikten sonra diğer yerime geçeceğim. Aa, 534 param olmuş. Aslında aldım. <laughs> Üçüncü bölgeye gireyim. Üçüncü bölge değil. Aa bak burada da iyi birikmiş valla. Çok iyi. Bu oyunda koşma olsaymış iyi olurmuş ya. Koşamayınca çok yavaş kalıyor. Yavaş kalmasını da ben istemiyorum öyle. Yavaş kalınca çok saçma duruyor. Arkadaşlar bu oyun şey böyle buradaki oyunları da oynayabiliyorsunuz. Şuradaki biletlerin sayesinde sarı olan yerde. O ben moru anlamadım, moru yıldız olanı. Onu biliyorsanız söyleyin. Evet arkadaşlar bakın buradan oynaya basıyorsunuz. Sonra oyuncuya basıyorsunuz.
Açım. Bir tane daha deneyeceğim. Olmazsa yok, olmadı. La. Ay ben üstü çıkmamışım ya. Onda çıktım valla. Arkadaşlar elbiseci açarsam bir de elbise alacağım. Bir de saç çıkarsa saçı alacağım. Aa bak bunu açacağım. Bu daha güzelmiş. Bakayım. Aa bak bu yemekçi. Yılbaşı ile ilgili güzelmiş, beğendim. Bakayım bu neyi satıyor? Aa bak Noel hediyesi çok güzel. Yemek zannettim de Noel hediyecisiymiş. Daha yeni fark ettim. Bir bölüm daha açacağım. Birkaç tane daha yaparız diyecektim. Saçta çıktı, çok güzel. Saçta istemişim, saçta çıktı. Arkadaşlar bu oyunun kötü tarafı saçı açıyorsunuz, saç alıyorsunuz. Ama saçınız oradaki bazı saçlar ya duruyor ya da durmuyor. Öyle ben durmuyor diye hatırlıyorum. Duruyorsa yanlış yapmışımdır. Bakayım abi, bak erkek saçları da varmış, iyi. Aynen iyi, saçı gitti. Ha, bakın arkadaşlar. Aslında içinde bir saç var. Ha, bak ama yok. Saçın üstüne geliyor. Yani ben bunu beğenmedim. Ha, bölüm. Arkadaşlar ben burayı da açtıktan sonra videoyu bitireceğim. Haberiniz olsun. Bu neydi be? İsmini unuttum bunun. Gondol muydu ya bu? Yok, gondol gemiyle olandı. Bu neydi? İsmini unuttum. Arkadaşlar ben göstermeleri de aldıktan sonra video bitireceğim. 4-2 bölgenin yeni de alacağım. Bakayım o ne istiyormuş. O 7 sonraki bütün. He arkadaşlar o şey. Dışarıdaki alet. O. Koşa koşa gitmeye çalışıyorum ama oyunda koşma yok. Bu da kötü olmuş. Keşke olsaydı. Aa çok güzel. 1 milyon olurmuş ya. 1 milyona tamamlayayım. Ya da kalsın. Belki sonra tamamlamaya çalışırım. Oyunun da koşma şey çok saçma olmuş. Güzel olmuş da çok komik olmuş arkadaşlar.
Belki diğer bölgeninkini de açabiliriz. Bölgesini. Ay. Buna şeyi yaptım. Arkadaşlar her yerde bunlardan var, haberiniz olsun. Şu yerleri de açalım. Ana! Bu oyunun bug'ını da öğrendim. Oyunun bug'ı bu ağaçlar aslında içindeymiş. Böyle ben vallahi öyle göstermiş olarak şey yapmış zannettim. Evet arkadaşlar. Ve videomuzun sonuna geliyoruz. Görüşürüz. Bay bay.